Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, kelime mealinde beş yüz doksanıncı sayfada Buruc suresinin on ikinci ayeti kerimesine gelmiştik. İnne şüphesiz batşe yakalaması, tutması Rabbike Rabbinin leşedid şiddetlidir. İnnehu şüphesiz o, huve odur, yubdi'u ilkin var eden ve yu'id ve sonra yeniden devam eden ve huve o el gafuru bağışlayandır, el vedud ve sevendir. Zul arşi arşın sahibidir, el mecid yücedir. Fealun yapandır, lima yurid istediği şeyi. Hel etâke sana geldi mi hadithu haberi el cunud orduların, Firavune Firavun'un ve Semud ve Semud'un. Bel doğrusu ellezîne keferu inkar edenler fi tekzib bir yalanlama içindedirler. Vallahu fakat Allah min veraihim onları arkalarından muhit kuşatmıştır. Bel hayır huve o Kur'an'un bir Kur'an'dır, mecid şerefli bir Kur'an. Fi levhin bir levhadadır, mahfuz korunan bir levhada. Et-Tarık suresine geldik. E, Mekke'de nazil olan bu sure on yedi ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Ve-semâi göğe andolsun ve tarıkı ve tarıka ve ma edrake sana bildiren nedir? Met-tarık, tarıkın ne olduğunu. En-necmu bir yıldızdır. Es-sâkıb parlayan. İn yoktur ki küllü nefsin hiçbir nefis lemma aleyha başında olmasın hafız bir koruyucu. Fel yanzur bir baksın el insanu insan mimme huluk neden yaratıldığına. Hulika yaratıldığı min ma'in bir sudan dafik atılan. Yehrucu çıkan min beyni e, es-sulbi. Evet, bel ile ve teraib kaburga kemikler arasından çıkan. İnnehu şüphesiz o ala rac'ihi onu tekrar döndürmeye lekadir elbette kadirdir. Yevme gün tubla yoklanacağı es-serair sırların yoklanacağı gün. Fema lehu onun yoktur min kuvvetin bir gücü ve la nasır ve bir yardımcısı. Ve semâi göğe andolsun zâtir rac'i dönüşlü olan göğe vel ardı ve yere andolsun zâtı sad'i çatlayan göğe, yere. İnnehu elbette o lekavlu muhakkak bir sözdür faslun ayırt edici. Ve ma huve bil hezil o bir şaka değildir. İnnehum elbette onlar yekidune kuruyorlar keyden bir tuzak ve ekidu ben de kuruyorum keyden bir tuzak. Femehil o halde mühlet ver el kafirine kafirlere emhilhum kendi hallerine bırak ruveyden birazcık. Evet, burada kalıyoruz. Devam edeceğiz inşallah. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.